Selamlar arkadaşlar, ben Gökten. Bugün Wild Rift'in en iyi Kalista'sını analiz edeceğiz. Kendisi Kalista oynayarak, sadece Kalista oynayarak Grandmaster seviyesinde şu an. Güncel olarak Kalista birincisi ve zamanında Kalista ile Challenger'a kadar yani düşüp çıkmış bir insan. Şu anda güncel olarak Grandmaster. Bakalım nasıl bir Kalista oynuyor. Ben de sizlerle beraber ilk defa izliyorum. Bitkinlik girmiş, ölümcül tempo, yanında Thresh'i var. Karşı bot lane'de de bakın Draven nick'li Draven oyuncusu var. Ve yanında Janna'sı var. Efsane bir maç olacağını düşünüyorum. Rakip de Draven O T P. Hadi videoya geçelim. Bu videoların için devamı için lütfen aşağıdan bir yorum atarsanız çok mutlu olurum. Yorumlar benim için çok çok önemli. Hadi analize başlayalım. Umarım güzel bir video olur diyelim. Başlayalım. Lethal Tempo başladı rune olarak. Ve karşı Draven da yenilmez rune girdi. iki yedi iki'de de bitkinlik duruyor. Bitkinlik var. iki support'ta da Janna da şifa almış. Thresh de Ignite almış. Tabi Thresh şu anda hala base'de. Umarım A F K değildir. Burada biraz tamam geliyor koridora. Thresh Kalista ikilisi, eğer Thresh ve Kalista oynuyorsanız baskı kurmanız gerekir. Ama Draven o baskıyı verecek mi? Çünkü Draven gerçekten baskılara dirençli bir şampiyondur bot lane tarafında. Ve yanında Janna'sı var. Bakalım nasıl maç izleyeceğiz. Janna'dan güzel hortum. Ufak ufak dürtmeler başladı. Janna'dan bir daha hortum. Janna da buzul takviyesi girmiş. Draven'dan çok güzel hasar. Draven Kalista matchup'ını çok merak ediyorum. Ve adam da Draven O T P şu an iki balta yapıyor fark ettiyseniz. Şu an Kalista Thresh ikilisi kule altında. Thresh'ten hook ama orada minyon tuttu. Draven'dan çok güzel karşı hasar gördük burada. Yani Draven dediğim gibi baskıyı alan, baskıyı seven şampiyonlardır. Şampiyondur. O yüzden çok fazla baskı kuruyor. Janna da çok güzel hortumlar atıyor. İkinciyi de tutturdu. Burada kule altına hapsolmuş bir Kalista ve Thresh ikilisi var. Thresh'ten çok kötü bir hook daha. Yalnız Janna şu ana kadar fark ettiyseniz hortum kaçırmıyor. Bu arada Pantheon buraya yakın. Eğer bir baskın görebilirsek skor çıkabilir bu bot lane tarafında. Janna'dan yine hortum. Yani Janna şu ana kadar hortum kaçırmıyor. Thresh'ten çok güzel hook ama ufacık bir nereden santimetreyle kaçan bir hook. Tutsaydı muhtemelen en kötü flash'ını alırlardı. Bakalım şu ana kadar bir aksiyon görmedik.
Draven hala baskı kuruyor. Janna'dan yine hortum. Pantheon buraya yine yakın. Yalnız Thresh dört tane hook attı. dördü de kaçtı şu ana kadar. Yani hook konusunda iyi işler yapmıyor diyebiliriz Thresh. Yani Thresh'le baskı kurmanız gerekirken yanınızda Kalista varken bunu yapamıyor. dört level. iki bot lane'de. Bu arada T F ulti attı. Tamam tamam yukarı doğru gitmiş. Thresh'ten bir hook. Janna'yı tuttu ama devam etmedi burada. Çünkü çift baltalı bir Draven varsa devam edemezler. Hele ki bitkinliği olan bir Draven'sa. Devam etselerdi muhtemelen kırmızı takım burada skoru alabilirdi. Şu ana kadar safe takılan bir bot lane matchup'ı görüyoruz. İki takım da hata yapmıyor. Hata yapmalarını bekliyorlar diyebiliriz. Rakip bot lane base'ini attı. Hemen eşyalara bakarım. Ayakkabı bitirdi Draven. Muhtemelen şimdi Kalista da base attığı zaman aynen onlar da base atacaktır. Onlar da eşyalarını alacaktır. Hemen burada reset atıyorlar. Hala bir fight görmedik. Evet, ikisi de ayakkabı bitirdi. Thresh çelik kaplamalı zırh aldı. Çünkü karşıda Draven, Master Yi ve Irelia var. Ve burada da aç gözlü çizmeleri gördük Kalista'dan. Mavi takım şu anda üç bir. Önde. Ama bot lane tarafında hiç hata yapılmıyor şu ana kadar, onu fark ettim. İşte yüksek olanın neden yüksek olduğunu buradan belli oluyor. Thresh'ten güzel hook. Ama Master Yi buraya yakın ve iyi ki de devam etmemiş Thresh. Oo, dive geliyor yalnız. Dive geldi buraya. Burada Kalista mızrakları biriktirdi ama çekemedi. Skor Draven'a gitti. Thresh'ten çok güzel. Kuleden hit aldı ama düşmedi. Pantheon geldi. Draven'ı kesti burada. Geri dönüş skorunu aldı. Ve burada devam edemeyecekler. Birebir skor. Çok basit bir dive gördük. Çünkü Master Yi biliyorsunuz ki bu tür dive'ları atabilen bir şampiyon. Ve burada Kalista skorunu aldılar fakat Pantheon da geri dönüş skoru olarak Draven'ı kesti. Ama Draven için gayet zor çünkü hayran yükü olan bir Draven ekstra gold alıyor bildiğiniz üzere. Skor aldıkça ekstra gold alan bir şampiyondur Draven. Hemen buradan Fener'e tıklayacak. Koridoru hızlı bir şekilde ittirmek istiyorlar. beşe iki mavi takım önde şu ana kadar. Altın farkı bin beş yüz. Hemen bir görüş attı. Master'ın tekrar gelmesini düşünüyor olabilir şu an. Thresh base'ini attı. Bir tane Yakut kristal aldı. Hemen eşya farklarına bakalım. Muhtemelen Draven eşya olarak bayağı öndedir. Aynen, dişli kama artı bir tane de çekiç almış. Nişancı ayı almış Kalista'da. Bu arada Janna'nın ilk defa hortum tuttur kaçırdığını görüyorum. Yani oyunun başından beri Janna o kadar fazla hortum tutturdu ki gayet güzel işler yaptı diyebiliriz Janna. Janna.
Koridor ittiriyorlar. Draven koridordayken bu arada Janna Roam atıyor. Master Yi'ye yardıma gidiyor. Doğru mu hamle mi? Draven'ı burada bıraktı. Kalista Ejder'e vuruyor. Kalista da oraya doğru gidiyor. Burada bir fight göreceğiz muhtemelen. Yok, Kalista Thresh'ini gönderdi. Birebir kalmak istiyor Draven'la. Tamam, Janna geri geldi. Vadiyi bu arada mavi taraf aldı. Ama Ejder'e başlayan bir kırmızı takım var. Şu anda Draven Janna Ejder'e başladı. Görüş var mı? Görüş yok ama tahmin ediyorlardır. Ejder bin yedi yüz can. Pantheon ult attı. Ve Ejder'i çaldı Pantheon. Evet, şimdi fight göreceğiz. Çok büyük bir hata geldi kırmızı takımdan baktığımız zaman. Yani tahmin etmişlerdir. Burada Pantheon düşse de o ikide iki yapan bir Diana var. Fakat burada Ejder'i alan bir Pantheon var. Bot lane'e doğru geliyorlar. Ama buradan pek bir skor çıkmaz. Bu arada Master Yi'den büyük bir hata. Thresh aşağı doğru çekti. Kalista mızrakları çekti. Düştü mü? Tutuştur var. Evet, düştü. Thresh'e gitti skor. Aslında burada Master Yi kötü oynamadı ama Thresh işte çok temiz oynadı burayı. Ve Master Yi Q attığı için kule altına gitmek zorunda kaldı. Bir sıçra hook. Thresh'ten anlamsız bir hareket. Rakip bot lane base'ini attı burada. Draktharr'ı bitirmiş bir Draven var ve Civa yatağını direkt almış. Çünkü Thresh var. İşte Pantheon stun'ı, Volibear stun'ı, Kalista, düzeltiyorum, Twisted Fate. Burada Kalista ilk eşya Runaan'ı aldı. Şu ana kadar bot lane'de hiçbir fight görmedik. Yani iki ve ikide. Fark ettiyseniz iki takım da hata yapmama üzerine oynuyor. Hemen koridora itecekler. Orada bir görüş var. Bu arada Thresh'ten bir hook. Ama devam etmeyecekler. Thresh her ne kadar hook tutursa da devam edemiyor. Çünkü dediğim gibi yani Draven'ın çift baltalı bir Draven gerçekten çok fazla vura, vurduğu için burada tedirgin oluyorlar. Bu arada Diana bot lane'e yaklaşıyor. Şu anda çalıda, çalıda herhangi bir görüş var mı? Görüş de yok. Şu an baitliyor kırmızı takım. Twisted Fate de buraya yakın. Diana'nın midde olmadığını biliyor. Burada olduklarını tahmin ediyorlar. Bu arada bir stun geldi. Burada bir fight göreceğiz. Thresh'ten güzel hook. Kalista mızrakları biriktiriyor. Janna ultisini açtı. Kalista devam edecek. üç tane vurdu. Mızrağı çekti. Birinci skor aldı. Ve ikide iki yapan bir Kalista var. İşte neden Kalista birincisi olduğunu şu an bu fight'ta gösterdi. Gayet güzel pozisyon aldı. Hemen koridor ittiriyor. Tabi Runaan'ı bitmiş bir Kalista olduğu için koridoru hızlı, hızlı ittirebiliyor. Bu arada Master Yi burada. Benim tanıdığım Master Yi oyuncusu burada üçte üç yapar. Birinci skor aldı. Thresh'ten güzel hook. Ve burada skor kime gitti? Skor Pantheon'a gitti. Bence burada skoru salmalıydı Kalista'ya.
Kalista iki tane skor birden aldı. Burada base'ini iptal etti. Karşı bot lane'i bir tur kesmek mi istiyorlar? Hemen oraya doğru açalım. Thresh bir hook denedi, tutmadı. Tabi burada ormancısı olduğu için de fight istiyor. Bu arada Kalista ciğerleri sök çekecek mi? Çekemedi. Yine Pantheon'a gitti skor. İşaret atıyor Kalista'da. Çünkü skordan ikisini Pantheon aldı. Evet, base atıyoruz. altı bir bir Pantheon var ormanda. Bu arada Janna ateşle oynuyor. Tamam, oraya fazla oynamadılar. Janna diyorum, düzeltiyorum, Draven. Hemen burada koridoru itiyorlar. Ve burada base atacaklardır muhtemelen artık. Bu arada base atmak için çok çok kötü bir yer. Evet, orada flash'ından oldu Kalista. Direkt koydu flash'ı. Aslında takas etse, takasa girse de kesebilir miyim diye düşünüyorum da. Muhtemelen risk almak istemiyor çünkü arkası gözükmüyor. Ve mahvolmuş bitti Kalista'dan. Bu arada mavi takım on beşe beş oynuyor. Şu an altın farkı neredeyse yedi bin. Yani mavi takım şu ana kadar çok çok iyi işler yapıyor diyebiliriz. Hemen koridoru itiyorlar tekrardan. Bu arada maçı da bitmiş. Şu anda canlı olarak izliyorum. Bildirim geldi. Ben üç dakika geriden izliyorsam üç dört dakika. Tahminimce şu an on beşinci on altıncı dakikada bitmiştir diye düşünüyorum oyun. Bu arada Kalista ulti attı Thresh'e. Master tuttu. Kalista üstüne gidiyor. Mızraklar birikti mi? Birikti. Yeni sök gelecek ve burada üçüncü skor ve seriye bağlanan bir Kalista var. üç bir oldu. Thresh işte Kalista ikisinden çok çok temiz bir oyun. Hemen koridor ittiriyorlar. Ejder Pink geliyor ejderi. Mavi takım tarafından. İlk ejderi mavi takım almıştı, daha ejderini. İkinci ejder de okyanus ejderi. Baktığın zaman işe yarıyor mu? Hiç yoktan iyidir. Yani alev ejderi çok daha iyi olurdu aslında mavi taraf için. Çünkü burst hasar çok fazla. Pantheon, Kalista, Twisted Fate var. Ejder Kalista başladı. Çünkü Kalista bu tür ejderleri hızlı bir şekilde eriten bir en iyi eriten A D carry'ler arasındadır. Hemen bot lane'e gidiyor. on bir level oldu. Karşı A D carry on level şu an. Bu arada Irelia'yı gördüler. Pantheon Irelia atladı. Twisted Fate'den bir ulti. Ve orada skor Twisted Fate'e gidecek. Güzel makro oyunu. on dokuza beş oldu durum. Şu an mavi takım oyunu domine ediyor. Kalista hemen farmlamaya devam ediyor. Yan piringeç alıyor. Objektif almaya çalışıyor. Base attı. Eşyası mı bitti? Buna bakacağım şimdi. Bence erken mi base? Bir tane nişancıyı almış. Bu sefer top lane tarafına gidiyor. Çünkü rakip bot lane de orada. Koridor swap attılar. yirmiye beş oldu durum.
Hemen oradaki farmlayacak. Bu arada kuleye bile vurulmamış. Onu fark ettim şimdi. Hemen koridoru ittiriyor. Şu an takım savaşlarında yok Kalista. Daha çok rakibe baskıyı farm yaparak, kuleyi açmaya çalışarak yapmaya çalışıyor. Mantıklı bir hareket. Çünkü kill alan değil, kule alanın kazandığı bir oyun. Bu arada Pantheon Irelia'ya saldırdı. Kalista da oraya doğru gidiyor. Kalista'nın flash'ı, bitkinliği var. Ciğerini sök geldi orada solo atmak için, bitkinlik geldi. Birebir bir skor. Kim alacak bu birebir skoru? Kalista aldı işte. Neden? Kalista benim sonunu tekrardan gösteriyor. Mükemmel bir kayıt gördük orada. Oo, efsane bir oyun. Kalista'dan efsane bir oyun. Muazzam bir oyundu gerçekten. İnanılmaz bir hareket Kalista'dan. Aslında bakacak olursak basit bir flash kullanımı. Ama o kadar değerli bir flash kullanımı ki efsane bir fake attı Master Yi'ye. Bu arada yüksek level'da çok fazla Master Yi görmüyoruz. Kendisinin profiline bakmadım. Muhtemelen sıralamadadır. Hatta bu elden sonra beraber bir bakalım istiyorum sizlere. Evet, beraber bir bakalım bu elden sonra. Bu arada Baron'a başlamış mavi takım. Çok hızlı eritirler. Çünkü Kalista'ları var. Ve burada Baron'u aldılar. Evet, aldılar. Kalista da Baron'a, Baron da Kalista'da kaldı. İleri orta koridor tarafında. Thresh'ten efsane bir hook. Burada mızraklar birikiyor. Birikiyor, birikiyor, birikiyor ve burada mızrağı çekecek durdurulamayan bir Kalista var. Yalnız Diona'dan ulti. Kalista'dan efsane kite. Orada düşmedi. Çok az can kaldı burada. Ateşle oynadı. Skor aldı ama Draven ultisine düşmedi. Hemen reset atıyor çünkü canı yok. Eşyası da bitmiş olabilir. Evet, son durak eşyası geldi. Kalista'dan. Zaten Kalista'nın onun eşyalarından bir tanesi bu. yirmi beşe beş oldu durum. Hemen orta koridora doğru gidiyoruz. Şu ana kadar beş bir oynuyor. Koridorda fark ettiyseniz çok fazla iki ve iki takası istemedi. Hatta hiç yapmadılar. Çünkü biliyorlar kaybedeceklerini. Çünkü Draven çift balta Draven. Kalista daha çok orta oyunlarda güçlenen bir şampiyondur. O yüzden iki ve iki yapmasalar da burada Kalista'nın orta oyunlarda neler yaptığını gösterdi bize. Yalnız Pantheon'dan çok güzel. Bu arada Irelia çok kötü attı. Orada kite'lıyor Master Yi. Bitkinlik geldi. Kalista üstüne gidiyor. Çekti ciğeri ve ezip geçen bir Kalista. Efsane bir oyun daha gördük burada. Muazzam oynadı gerçekten. İşte öyle güzel kite yapıyor ki Kalista. Hemen buradaki kurtları alıyor. Hem gold kazanıyor hem de canı toparlayacak. Ve orta koridor kulesi geldi. Thresh'ten çok güzel bir oyun daha. Diona'dan efsane ulti. Ve burada düşmedi Kalista. Skor yine Kalista'ya gitti. Muazzam oyun gerçekten. Ama artık canı yok. Bence base atmalı.
Bot lane tarafını açacak bu sefer. Çok güzel oynuyor ya. Gerçekten efsane kayıtlar yapıyor. Ve burada dakika on dört. yirmi yediye altı oldu ve orta koridor kulesi gitti. Hemen base'ini atıyor. Doruk Sada ve Hançer ekledi. Acaba hangi eşya gelecek? Kanoslamış mı? Bu arada onu aldı. O, ilk defa görüyorum onu Kalista'da. O hangi eşya göstermiyor galiba burada, yok. Yok, onu göstermiyor. Yanlış hatırlamıyorsam ittirmeye miydi? Bir şeydi. Zaten birazdan görürüz onu da. Kalista'da hiç daha önce görmedim onu. Muhtemelen siz de görmemişsinizdir. Burada üçüncü ejderi alacak mavi takım. Mavi takımdan efsane bir makro oyunları görüyoruz. Üçüncü ejderi de şimdi alıyorlar. Ve gerçekten takım oyunu çok iyi yapan bir mavi takım var. Dağ ejderi ruhunu ele geçirdi. Karşı takımda Diana, Master Yi, Irelia olduğu için önemli bir ruh. Bu arada efsane vurdu ama orada skoru aldı Kalista. Yok, skor Pantheon gitmiş. Efsane vurdu Diana. Muhtemelen burada daha ejderi olmasa belki düşebilirdi. Hemen oraya ittiriyorlar. Volibear de yukarıdan baskıyı kurmaya çalışıyor. Bu baskıyı her zaman yapmaya çalışın. Hemen o mid kulesini de açtıktan sonra farmları hızlı bir şekilde itebiliyorlar zaten. Burada Diana'nın süresi yaklaşık on beş saniye. Diana yok. Aslında bir fight arıyorlar fakat kırmızı takım da onun bilincinde. Thresh'ten çok güzel bir hook. Ama devam ederlerse Master Yi sol tarafta yalnız. Aynen, devam etmiyorlar. Bakın, yüksek elo olduğu için devam etmiyorlar. Düşük elo'da hemen arkasını, yani düşük elo'da olsalar hemen devam ederlerdi. Fakat yüksek elo'da arkasındaki oyuncuları tahmin ettikleri için devam etmiyorlar. Yani şimdi Thresh oraya girseydi arkası dolu olduğu için belki düşme ihtimali vardı. Neden risk atsınlar ki? Bu kadar öndeyken. Hedef Kalista burada. Kalista izleyelim. Kalista içeri girdi. Kayıtlamaya devam ediyor. Efsane oyun, onu da kayıtladı. İnanılmaz. ikide iki yapan bir Kalista. Ya çok güzel kayıtlıyor ve burada oyun bitecek. Ezici bir üstünlük mavi takım tarafından. Bir Janna yaşıyor ama Janna da burayı hiçbir şekilde tutamaz. Ve burada dakika on altıda oyun bitiyor. Hemen bir bakalım rakip takımın oyuncuların sıralamasına. Beraber bakmak istiyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Bu arada gerçekten mavi takımın hakkını vermek lazım. Yani çok güzel makro oyunlar, ezici üstünlük diyebiliriz. Yani bildiğiniz oyunu domine etti mavi takım. Hiçbir şekilde hata yapmadılar. Hemen şimdi bir bakalım hatta beraber. Burada kazandı mavi takım. Kalista birincisi neden Kalista birincisi olduğunu burada gösterdi zaten. Yaptığı kayıtlar olsun vesaire vesaire. Hemen buradan oyun hızlı bir şekilde açılırsa çok güzel olur. Sizlere bunu göstermek istiyorum. Eğer rakip takımın sıralaması da gelin beraber bir bakalım. Bu mesela Draven'a bir bakalım. Buradan bakamıyoruz değil mi? Evet. Buradan bakamıyoruz. Hemen son maç geçmişinden bakalım arkadaşlar.
Şu anda maçta kendisi ve bakın Kalista birincisi şu an. Hala birinci. Ha, gizlemiş, bakamıyoruz. Evet arkadaşlar, bir analiz videosunun daha sonuna geldik. Benim de profilim bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yakın zamanda Zyra birincisi analizi gelecek. Nami birincisi analizi gelecek. Sizler de istediğiniz analizler varsa lütfen yorumlarda belirtin ve bana destek olmak için yorum atarsanız çok ama çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.